Merhaba değerli bakım verenler, ben Berna Aygün, çocuk ve genç psikiyatri uzmanıyım. Yakın bir zamanda okullar kısa bir ara verecek ve sömestr süreci başlayacak. Pek çoğunuzun zihnine bu süreci çocuğun üstün yararı için nasıl değerlendirebilirim gibi sorular gelmekte. Beraber çocuklar için bu sürecin nasıl daha verimli kılınabileceğini konuşalım isterim. Öncelikle şunu akılda tutmak gerekir ki sömestr çocukların ruhsal dünyası için bir nefes aralığı. Yani çocuklar için bu kısa mola sadece dinlenmek ya da derslerden uzaklaşmak değil, ruhsal dünyalarının yeniden düzenlenmesi için de kıymetli bir fırsat. Bir çocuk gelişirken yalnızca bedenin değil, ruhunun da dinlenmeye ve serbestçe genişlemeye ihtiyacı var. Bu tatil dönemini anlamlı kılmak çocuğunuzun hem bugünü hem de geleceği için önemli bir yatırım olabilir. Bu nedenle çocukların tatil dönemlerinde yaşlarına, bireysel ihtiyaçlarına ve gelişim seviyelerine uygun şekilde vakit geçirmeleri onların içsel dünyalarında anlamlı bir denge yaratabilir. Öncelikle her çocuğun sömestr tatiline yaklaşımı kendine özgü. Bazıları daha fazla harekete, bazıları ise daha fazla sessizliğe ihtiyaç duyabilir. Çocuğunuzun ihtiyaçlarını anlamak ve ona kulak vermek bu dönemi anlamlı kılmanın ilk ve en önemli adımı. Peki neler yapılabilir bu süreçte? Öncelikle dinlenmek, boşluk ve sıkılmaya yer açmak önemli. Yani çocuğun sürekli bir faaliyet içinde olmasını her zaman beklemek yerine boşluğa düşeceği alanları da açmak demek. Çocuk sıkıldığında aslında kendi iç dünyasında bir kapı aralar. Bu boşluk yaratıcı süreçlerin tetiklendiği, hayal gücünün serbestçe dolaştığı bir alan. Sıkılmalarına da izin verin ki bu onların kendilerini keşfetmesi için bir fırsat sağlayabilsin. Yine ikinci olarak oyunu önereceğim. Çünkü çocuğun ruhsal çatışmalarını işlemleyebildiği, duygularını anlamlandırabildiği ve kendi iç dünyasıyla dış dünya arasında bir köprü kurabildiği en temel araçlardan. Onların oyunlarına katılmak, gözlemlemek, yargılamadan eşlik etmek onları daha derinden anlamanız için fırsat sunabilir. Yine bu süreç aile bağını güçlendirmek, yani bakım veren çocuk bağını pekiştirmek için harika bir zaman. Sıcak bir sohbet, beraber yapılan belki basit bir yemek ya da bir masal paylaşım bile çocuğun güven ve aidiyet hissini besler. Unutmayın, siz onların ilk ve en önemli ötekilerisiniz. Yine yeni deneyimler ve dünyanın keşfine fırsat sağlayabilir bu süreç. Bu da çocuğun aslında deneyimler içerisinde ruhsal büyümesine de fırsat sağlar. Bir müze ziyareti, yeni bir tiyatro oyunu, belki bir kitap keşfi ya da doğada geçirilen zaman çocuğun ruhsal dünyasında yeni pencereler açabilir. Onların içsel dünyasıyla dış gerçeklik arasında anlamlı bağlar kurmasına yardımcı olur. Son önerim ise rutinlerin anlamı. Tatilin özgürleştirici yanı kadar belli bir düzende kalmanın da önemi büyük. Uyku ve beslenme gibi saatlerle alakalı esnek ama öngörülebilir çocuğun bir düzeni kendini güvende hissetmesini sağlar.
Aslında tüm bu önerilerin arkasında yatan temel ilke şu. Çocuğu tanıyın ve dinleyin. Onun bireysel ihtiyaçları, merakları ve istekleri doğrultusunda yönlendirme yapmak tatilin asıl verimini sağlayacak. Bu tatil onların büyüme yolculuğunda bir mola, sizin içinse onları daha derinden anlamak için bir fırsat olabilir. İyi tatiller diliyorum.